Herkese merhaba. Bu video serisinde de Python'da yüzde maske olup olmadığını karar veren bir yapay zekayı üzerinde çalışacağız. Tabi burada daha önce, yani transfer learning dediğimiz daha önce <clears throat> kullanılmış modeller var. Bu modellerle biz kendi datalarımızı çalıştırıp daha sonra bu dataları OpenCV kütüphanesini kullanarak kendi bilgisayarımızda ilk videodaki gördüğünüz tanıma işlemini gerçekleştireceğiz. Ben bu seride Google'un Colab'ını kullanacağım. İlk isterseniz ilk başta hangi araçları kullanacağız, onlar üzerinde biraz duralım. Daha sonrasında dataları nereden indireceğimiz, onları bir tanıyalım. Öncelikle dediğim gibi ben Colab kullanacağım. Google'a gelip Colab yazarsanız mesela Colab, Google'un Colab'ine giriyorsunuz. Şimdi bunun güzel bir avantajı şu. Ben 2 dakika önce açmıştım sadece denemek için. Şu. Şimdi normalde buradaki yaptığımız işlemler çok yüksek, yani işlem hacmi gerektiren CPU ya da GPU'lar gereken bilgisayarlar olması gerekiyor. Tabi burada da herkeste o bilgisayarların olmadığından dolayı bence en güzeli bunu bir cloud'da çalıştırmak. Daha sonra oradaki parametreleri kendi dosya şeyimize kaydederiz, bilgisayarımıza. Bunların hepsini size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle bunu biraz tanıtayım size arkadaşlar. Mesela burada da aynı Python'ı kullandığınız gibi kullanabilirsiniz. Burada kullanacağımız mesela TensorFlow kullanacağız. Mesela import TensorFlow yazalım. Flow as tf, mesela versiyonuna bakalım. Print tf dot slash slash version, mesela bakalım hangi TensorFlow'muş. Biraz yavaş herhalde ya, benim internetimden de kaynakları olabilir arkadaşlar. TensorFlow 2.4'ü kullanıyor. Tabi bize gerekli olan ilk başta kütüphaneleri isterseniz import edelim. Import OS, yani Operating System, OS'ten başlayacağız. Daha sonra ne kullanacağız? NumPy kullanacağız. Import NumPy as np diyelim. Başka neyi kullanacağız? Import, pardon, import CV2, OpenCV2'yu kullanacağız. Başka neyi kullanacağız? Matplotlib'i kullanacağız, yani yazdırmak için. Import matplotlib Lib nokta pyplot as pyplot as plt olaraktan import edeceğiz. Bir çalıştıralım bakalım herhangi bir şekilde hatamız var mı? Yok. Hata yok. Şurada şunu yazdırabiliriz. Mesela print İngilizcelerini yazalım. All the packages successfully imported. Bu şekilde. Şimdi daha sonrasında bize gerekli olan dataları nereden indireceğiz? Onu size göstereyim. Buraya gelip Google yazalım. Face Mask Dataset. Daha önceden ben bakmıştım. Bu sayfaya giriyorsunuz arkadaşlar. Arvix, Cornell Üniversitesi'nin. Daha sonra buradan bunların GitHub'ına gidiyoruz. GitHub'ta evet, şimdi buradan ne yapacağız? Birincisi önce maskeli dataları indirmek için burayı ziyaret ediyorsunuz. Burası sizi yanlış hatırlamıyorsam SharePoint'e götürüyormuş. Evet, tamam. Ben buradaki sadece 0.00 indirdim arkadaşlar. Burada 21.6 TB bir şey var. Buradaki fotoğraflar maskeli fotoğraflar. Bunları buradan download butonuna basaraktan bilgisayarınıza indirin ya da bilgisayarınıza indirin. Tabi bilgisayarınıza çalıştırmak istiyorsanız bilgisayarınıza indirin. Yoksa da ben Gmail Drive'a yükledim. Oradan kullandım. Neden oradan kullandığımı da ileride size anlatacağım. Burada maskeli fotoğrafları bulabiliyorsunuz. Geriye gelelim. Maskesiz fotoğraflar için de onlar için de şuraya tıklıyorsunuz. Daha sonra buradaki dataset kısmı, yani overview kısmında buraya tıklıyorsunuz. Bu sizi G Drive'a yönlendiriyor. Bunların G Drive'larına. Buradan images'lere bakıyorsunuz. 1024 çarpı 1024 bütün, yani 1024 çarpı 1024 piksel 1024 piksel. Bunun üzerine tıklıyorsunuz. Buradan da oradaki maskeliydi. Bunlar da maskesiz datalar. İsterseniz bir tıklayın üzerine. Görün.
Buradaki resimler de maskesiz. Dediğim gibi ben sadece bu bir tane dosyayı indirdim. Sadece denemek ve görmek için. Bunları arkadaşlar dosyayı bilgisayarınıza indirin. İndirdikten sonra ben bunları kapatıyorum. Daha sonra mesela G Drive, Google'a tekrardan gideyim. Google Drive'a gelin. Sign in diyorsunuz. Yani eğer bir Gmail account'unuz varsa onun üzerinden o sisteme girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada işte ben bu dataları mesela buraya yüklemiştim. With mask, without mask olaraktan. Eğer isterseniz burada mesela new deyip file upload ya da folder upload. Burada dosya olaraktan yükleyeceğiniz için folder upload seçmeniz gerekecek. Seçtikten sonra buraya yükleyin bunları. Ya da tek bir dosya halinde de bazen yüklemeniz gerekirse de file upload yapacaksınız. Bunları buraya bu şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada yükledim. Siz de aynı şekilde yapın. Eğer bir problemle karşılaşan olursa yorumlara yazabilir. Ben size onları kısaca bir şekilde bir göstereyim. Bakın buradakiler maskeliler benim kendi drive'ımda bulunan. Bir tane geriye gidelim. Burada da maskesizler bulunuyor. Aynı fotoğrafların maskesiz halleri. Şimdi bunları gösterdikten sonra sıra ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamada Colab ile G Drive'ı nasıl bağlayacağız birbirine? Onu şu şekilde bağlayacağız arkadaşlar. From Google nokta Colab'den import drive diyeceğiz. Pardon, drive. Buradan da drive nokta mount. Mount İngilizce monte etmek. Neyi monte edeceğiz? Şöyle diyeceğiz. Content nokta drive yazacağız. Umarım bir problem çıkmaz. Bir çalıştıralım. Bir hata verdi. Google yanlış yazmışım. Evet. Şimdi bize diyor ki go to this URL in a browser. Yani kendi browser'ınızda bu şeye gidin. Adrese gidin. Adrese geliyorsunuz. Gmail adresinize tıklıyorsunuz üzerine. Ve sizden bazı izinler istiyor. Burada size bir authorize, yani sizin Gmail'inizin drive'ına Colab'in bağlanması için bir tane token veriyor. Bu token'ı kopyalayıp oraya yapıştırdığınız zaman Enter'a basalım. Şu anda bağlandı. Şimdi bunu bağlanıp bağlanmadığını nereden göreceğiz? Şuraya geliyoruz, tıklıyoruz. Bakın burada content var. Az evvel yazdık, content drive yazdık. Şimdi bu drive'dan biz G yani şeyimize bağlanabiliyoruz. Gmail account'umuzdaki Gmail Drive'a bağlanıp oradaki dataları artık buraya import edebileceğiz arkadaşlar. Şimdi ben neyi import etmek istiyorum? With ve without mask dosyalarını import etmek istiyorum. Mesela bunun için ne yapıyorum? Geliyorum, copy path diyorum. Dosyayı kopyaladım. Şimdi tekrardan burada gelip mesela ne diyelim? Mesela path olsun. Neyin path olsun bu? İlk önce mask'ları kopyaladık değil mi? Evet. Path images with mask olsun. Böyle bir tane değişken atayalım. Bunu mesela buraya bir yapıştıralım. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. With mask'la yapmayalım da ileride bize bu yarayacağı için, işimize yarayacağı için path images yapalım. Çünkü path images dedim, mydir, şunu da silelim. Şimdi path images kısmımızda evet, My Drive'a bağlandığımız zaman path images ve with mask ve without mask olaraktan çağıracağız bunları. Şimdi bu ana drive'ımız, ana path'imiz olsun. Ana path diyelim, evet. Main path diyelim. Ya da main path, main images path fark etmez. Main images path yazalım. Bunu çalıştırdıktan sonra şimdi şu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane liste oluşturalım. Şimdi listemizde ne olsun? Şimdi şu iki tane dosyayı import edeceğimiz için bunlara kategori diyelim. İngilizcesi categories. Bunlar nelerdir? Ne olacak? Mesela with mask olacak. Mask virgül without mask. Evet. Şimdi bunları bu şekilde yaptıktan sonra neden böyle bir şey yaptığımızı az ileride göreceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunları yapmamızın amacını şu şekilde size göstereyim. Yeni bir tane kod sekmesi açalım. Şunu artık böyle kenarda tutabiliriz. Şimdi burada arkadaşlar şu gördüğünüz kategori bir liste. Listenin içerisindeki elemanları Python'da for loop ile çağırabiliyoruz. Mesela ne diyebilirim? For kategori.
In büyük harfle yazacağız. Categories print mesela yazalım. Print kategori virgül kategori. Bir yazdırıp görelim. Hiç bilmeyen arkadaşlar için sadece bir ön bilgi olsun. Category is not defined diyor. Bunu categories. Şunu bir daha çalıştıralım. Şimdi listemizdekini teker teker bunları aldık. Şimdi biz bu ana driver'dan bu dosyaların içerisine gitmek için OS'teki bir OS kütüphanesindeki bir fonksiyonu kullanacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi normalde kategorilerimiz geliyor. Kategoriler gelince mesela diyelim ki bunlara subpath'ler diyelim ya da image path'ler olsun. Image paths. Bunları şu şekilde yazacağız. os.path.join birleştireceğiz. Neyi? Bizim şu main images path'le control copy yapalım. Birleştireceğiz. Pardon. Copy. Neyle birleştireceğiz bunu? Kategoriyle arkadaşlar. Şimdi bir bunları bir yazdıralım bakalım ne oluyor. Şu anda kategorileri birleştirerekten yani ulaşmak istediğimiz dosyalara ulaştık. Şimdi neden ben bunu bu sözlük üzerinden yaptım? Çünkü ileride biz bu yüklediğimiz image'leri kategorilere ayıracağız ve bu ayırdıktan sonra bunları listelere ekleyeceğiz. O yüzden ben bunları bu şekilde ayırdım. Birazdan bunların da niye yaptığımızı göreceğiz. Şimdi isterseniz bu path'lerin içerisinde bir de size şunu göstermek istiyorum. Yani şimdi bu path'leri şey yaptık, çağırdık ve buradan o yüklediğimiz dosyaların içerisindeki fotoğraflara ulaşabiliyoruz. Ama buna nasıl ulaşacağız? Buna da şu şekilde ulaşacağız. Burada da yine bir for loop yazmamız gerekiyor. For mesela image diyelim. In os kütüphanesini çağırıyoruz. List dir yapacağız. Bu list dir'in içerisinde neyi yazacağız arkadaşlar? Bu list dir'in içerisindeki image path'ler olacak.
Paths'ler olacak. İsterseniz mesela buradan ilk ikişer tanesini bir yazdıralım. Sonuçta bunlar liste. Listenin ilk iki elemanını bu şekilde yazdırabiliyoruz. Enter yapalım. Print mesela image diye yazdıralım. Image virgül image. Şunları bir siliyorum ben. Şimdi gördüğünüz gibi herhangi iki tanesini çağırdık. Şimdi ben bu sadece isimlerini çağırdık ama ben bu fotoğrafları ekrana yazdırmak istiyorsam full path olaraktan, yani tüm dosyanın tüm dosya yolunu çağırmam gerekiyor. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Bunun için de şu image path'lerle, az evvel görmüştük. Image path'lerle bunları birleştirmem gerekiyor. İsterseniz onu da bir yapalım. Onu nasıl birleştireceğiz? Şu şekilde. Yine os.path.join fonksiyonunu kullanacağız. Burada neyle neyi birleştireceğiz? Image path'lerle, Ctrl copy, image path'lerle virgül image'leri birleştireceğiz. Şimdi bu image'leri birleştirelim. Hatta bunlara da diyelim ki image path diyelim. Evet, image path, image path olsun. Kopyalayalım. Bir görelim ne oluyormuş. Şu anda bütün olarak, yani dosyamızın, yani o source'una ulaşmış olduk dosyalar. İsterseniz bunlardan bir tanesini yazdırabiliriz ya da şöyle yapalım. Bir tanesini yazdıracağız. Bunu yazdırma işleminde nasıl yazdırıyoruz? Öncelikle bizim buradaki path'teki dosyaları bir arrays'lara çevirmemiz gerekiyor. Onu şu şekilde yapıyoruz. Yukarıda NumPy kütüphanesini import etmiştik. Np ama gerçi bunu np ile de yapabiliriz ama CV2 ile yapalım. Evet, CV2'da yapalım. Bunu CV2'da nasıl yapıyoruz? Imread yapıyoruz. Tamam mı? Bu imread'e image path'ini yapıştırıyoruz. Buraya da image array diyelim. Şimdi bu image array'ler esasında, şimdi fotoğraflar RGB dediğimiz, yani red, green, blue dediğimiz sayıların bir araya gelmesiyle oluşuyor. Yani tabakaların 3 tane tabaka var. Kırmızı, yeşil ve mavi, red, RGB diye geçiyor. Bunların üst üste gelmesiyle renkli fotoğraflar görmüş oluyoruz. Esasında her bir pikselin bir renk tanımı vardır. Yani 0'dan 255'e kadar olan aralıkta ifade edilir. Şimdi isterseniz şöyle bir yazdıralım, bir görün yani. Print Image array virgül image array olsun. Bir yazdır, bir bakalım nasıl bir şeymiş. Tam beklediğimiz gibi. Yani ne yapıyor? RGB dediğimiz aslında bir de bunların shape'lerine de bakabiliriz. Şekillerine mesela. Şu şekilde bakalım. Image array nokta shape. O, onları oraya yazdırmadı. Şöyle şu print'i silelim o zaman. Pardon, print yazdırmamız mı gerekiyor? Bir çalıştıralım. Şimdi burada 1024 çarpı 1024 çarpı 3, yani bu image'lerimizin matrix şeklinde düşünürsek 1024, 1000, yani şöyle 1024, 1024 ve 3 tane tabaka olacak. Bununla ilgili bir resim bulabilir miyim? Bir bakayım, size göstermeye çalışayım. Arkadaşlar, siz Google'a yazıp RGB yani RGB olaraktan bir taratıp image'ler kısmında görebilirsiniz. Bazıları, ben şimdi yabancı bir ülkede yaşıyorum. Buradaki YouTube kurallar biraz farklı, o yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Siz onları Google'dan taratıp bir bakın. Burada şu anda 3 tane dimensiyon var. Bir 120 ve 124, 124 ve 3 olacak şekilde. Bunları siz bir girip bakarsanız daha iyi olur. Bu şekilde. İsterseniz bu resimlerden birkaç tanesini de bastıralım. Bastırma işlemini nasıl yapıyoruz? PLT yani import matplotlib.plot'tan plt import etmiştik. Char nokta imshow diyoruz. Buraya da şu image array'ları yazıyoruz arkadaşlar. Tabi buradaki bu gelen yüzü biraz rengini değiştirmemiz gerekecek. Burada blue, green, red olaraktan gösteriyor bize. Bunu da değiştirmeyi yine esasında şeyden yapacağız. CV2 kütüphanesinden yapacağız. Onu da bir göstereyim. Ondan sonra bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Image array diyelim. Eşittir CV2 nokta CV color, buraya image array'imizi yazıyoruz. Sonra virgül CV2 nokta color BGR to RGB yazıyoruz. Şu anda olmuş olması lazım. Eğer bir problem çıkmazsa bir deneyelim. Evet. Yani rengini düzeltmiş olduk. Esasında bir işlem daha yapmamız gerekiyor da esasında onu da kısa bir şekilde göstereyim. Şimdi bu resimler 1024 çarpı 1024 kullanacağımız transform modeldeki image'lerin boyutları 2, yani 224 piksel çarpı 224 çarpı 3 olması gerekiyor. Onu da şu şekilde ayarlıyoruz. Yine image array diyelim. Array, bunu da göstereyim. Ondan sonra bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda yine devam ederiz. Bunu resize attribute ile yapıyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Yine burada image array yazıyoruz. Daha sonra hangi boyutta istiyorsak o boyutu yazıyoruz. 224 virgül 224. Esasında buraya bir değişken atayıp mesela o daha güzel olur. Neden? Hem karışmamış olur. Image size diyelim. 224 olsun. Bunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Yapıştıralım. Şu anda da bir problem çıkmadan bunu çevirmiş olması gerekiyor. Bir daha çalıştıralım. Şu anda boyutlarını 224 çarpı 224 yaptı gördüğünüz gibi. İsterseniz bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda devam ederiz. Sadece bu videoda neler gördük? Dosyadan okumayı, işte Colab'ı açmayı, fotoğrafları indirmeyi, boyutlarını değiştirmeyi, renklerini değiştirmeyi öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.